Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Mü'minun suresi yedinci bölüm. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, ellinci ayetlerin meal ve tefsiri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. kırk beş ve kırk altı. Sonra Musa ve kardeşi Harun'u ayetlerimizle ve apaçık bir delil ile Firavun'a ve onun önde gelen adamlarına gönderdik. Fakat onlar büyüklük tasladılar. Zaten onlar herkese tepeden bakan bir topluluktu. Nitekim şöyle dediler. Soydaşları bize kölelik ederlerken bizden farklı olmayan bu iki adama mı inanacağız? Böylece onları yalancılıkla itham ettiler. Sonuçta helak edilenler arasında onlar da katıldı. Gerçek şu ki, belki İsrailoğulları yollarını düzeltirler diye Musa'ya kitabı verdik. ellinci ayet. Meryem oğlu ile annesini de bir ayet yaptık. İkisini de kalmaya elverişli kaynak suyu bulunan yüksekçe bir yere yerleştirdik. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri kırk beş ve kırk sekiz. Musa ve kardeşi Harun'u getirdikleri ayetler ve apaçık delil ile genellikle Hazreti Musa'nın gösterdiği, bazılarının Hazreti Harun'la da ilgisi bulunan mucizeler kastedilmiştir. İsrailoğulları Hazreti Musa kendilerini Mısır'dan çıkarmadan önce dört asırdır Mısır'da yaşıyor, burada ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyorlardı. İşte kırk yedinci ayette Firavun ve çevresinin bu sebeple onları kendi köleleri gibi gördükleri, dolayısıyla aynı kavimden olan Musa ve Harun'un dinlerini kabul etmenin kendileri için onur kırıcı olacağını ileri sürdükleri, böylece azgınlara ve sapkınlara yarışır bir kibir ve gurur örneği sergiledikleri, bunun da onları helake götürdüğü bilin, bildirilmektedir. Böylece gerek Kur'an'ın ilk muhatapları olan Mekkeli putperestlere, gerekse bütün insanlara doğru ve yanlışı makam, mevki, mal, mülk, soy, sop gibi ölçülerle ayırmaya kalkışmaları halinde bunun bedelinin çok ağır olacağı uyarısında bulunma, bulunulmaktadır. Burayı tekrar ediyoruz. Böylece gerek Kur'an'ın ilk muhatapları olan Mekkeli putperestlere, gerekse bütün insanlara doğru ve yanlış makam, mevki, mal, mülk, soy, sop gibi ölçülerle ayrılmaya kalkışmaları halinde bunun bedelinin çok ağır olacağı uyarısında bulunulmaktadır.
kırk dokuzuncu ayetin tefsiri. Mealde yer alan İsrailoğulları kelimesinin ayetteki karşılığı onlar zamiridir. Bazı meallerde bu zamirin Firavun ve çevresini ifade ettiği anlamına gelecek şekilde çeviriler yapılmıştır. Oysa bu tercih kesinlikle yanlış olup hemen bütün tefsirlerde bu hususa dikkat çekilmektedir. Çünkü ayette onlar yollarını düzeltirler diye kitabı, Tevrat'ı verdik buyuruluyor. Hazreti Musa Mısır'dayken henüz Tevrat indirilmemişti. Tevrat Mısır'dan dönüşten sonra Sina'da indi. Dolayısıyla Tevrat'ın muhatabı da İsrailoğullarıdır. Şu halde ayetteki onlar zamiri sadece İsrailoğullarını gösterebilir. Bu sebeple yanlış anlaşılmayı önlemek için mealinde zamir yerine İsrailoğulları demeyi tercih ettik. ellinci ayetin tefsiri. Hazreti Meryem bakire iken hamile kalmış ve böylece Hazreti İsa babasız dünyaya gelmiştir. Bu Allah'ın yaratıcı kudretinin büyüklüğünü gösteren en önemli mucizelerden olduğu için burada olaya delil, mucize, işaret gibi anlamlara gelen ayet kelimesiyle işaret edilmiştir. Ali İmran kırk yedi, Meryem yirmi bir ve Enbiya doksan birinci ayetlerde de buna işaret edilmiştir. Gerek burada, gerekse başka ayetlerde İsa yerine veya İsa ismiyle birlikte Meryem oğlu denilerek dolaylı bir ifadeyle İsa'yı Allah'ın oğlu sayan Hristiyan inancı reddedilmiş bulunmaktadır. İsa ve annesinin yerleştirildiği bildirilen yerin neresi olduğu hakkında Kudüs'teki İlya, Ramallah, Mısır, Dımaşk gibi farklı yerlerden söz edilebilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, yedinci bölümümüzü de tamamlayıp sekizinci bölüme kadar hoşça kalın.